Kalp hastaları için üç kablolu pil olarak bilinen C R T tedavisi yapılıyordu. Bu tedavi yöntemi dört kablolu pil yöntemi olarak uygulanmaya başlandı. Bursa Şehir Hastanesi'nde uygulanan yöntemle hastalarda daha başarılı sonuçlar alındığı açıklandı.
Uzun yıllardır kullanmış olduğumuz halk arasında üç kablolu kalp pili olarak bilinen C R T tedavisinde e, ne yazık ki hastaların yaklaşık yüzde otuzunda istediğimiz yanıtı alamamaktayız. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte e, eklenen dördüncü kablo ile artık bu tedavi yanıtı alınamayan hasta grubunda da e, yanıt alınabilmektedir.
Ve uygun bulduğumuz hastaları da e, merkezimizde işlemlerini gerçekleştirmekteyiz. Bu şekilde şu ana kadar onun üzerinde vaka yaptık.
Dört kablolu pil tedavisiyle şifa bulan hastalardan Halim Yıllar ve Fatma Bahar sağlıklarına tekrar kavuşmanın sevincini yaşıyor.
Allah doktorlarımızdan razı olsun. Kendimi çok iyi hissediyorum.
Çok memnunum. Kendimi şimdi çok enerjik hissediyorum.